Erdoğan'ın götünün gılıyık diyen teyzenin kuzeniyim ben. Bizi ağaçları yıkmakla, A V M yapmakla suçluyorlar. Biz de ağaç seviyoruz. Bakın evimizde çiçekler, böcekler. Aha bunu böyle ben yetiştirmişim. Görüyorsunuz ne kadar küçüktü, kocaman olacak. Gezi Parkı'na gidip dikeceğim. Bize diyorlar ki siz Erdoğan'ın götünün kılısınız. Kabul ediyoruz. Erdoğan'ın götünün kılı olmaktan gurur duyuyoruz ama bize diyorlar ki Gezi Parkı'nda hep gençler var. Oradakiler de ihtiyar miyiz biz? İhtiyar miyiz kız? Ama biz yaşlı olabiliriz. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Aha bu benim torunumdur. Yavru kıl. Biz şu anda bunu bacak kılı olarak yetiştiriyoruz. Büyüdüğünde onu da Erdoğan'ın götüne monte edeceğiz. O zaman hiç ki diyemeyeceksiniz ki siz Gezi'dekiler gençtir, diğerdekiler de yaşlıdır. Biz yaşlı olabiliriz. Aa size buyurun. Ee, sel, ne selsin oğlum sen? Bu, bu küçük e, KILCAN. Kılcanlar genelde sizin telefonlarınızın içinde oluyor. E, ne konuşuyorsunuz? Erdoğan'ın götüne kıllara iletiyor. Bu yavru kıl. İyi bakın. Büyüdüğünde bu kıl size hesap soracaktır. Ey laikçiler.